elli birinci bölümle devam ediyoruz. Almanca öğrenmeye zamirler. Okumama gerek yok. Siz kendiniz okuyabilirsiniz zaten. Fakat ve ne demiştik? Fiiller hören ve gehören. Ve hemen şimdi sıra sizde. Bilmeniz gereken şey şu. Zamir. Zamiri bilmeniz gerekiyor. Mesela hmm, burada görüyorsunuz, hören fiilini görüyorsunuz. Bir de gehören fiilini görüyorsunuz. Çünkü bu ikisini cümle içinde nasıl anlamını anlayabilirsiniz? Bunu bilmeniz gerekiyor ve bunu zamir üzere anlayabilirsiniz. Ich habe gehört. Böyle olursa şöyle, şöyle yapalım. Ich habe gehört dersek eğer duydum, duydum. Peki ich habe, ben seni duydum dersek ich habe ne gelecekti buraya? Dich gehört. Şimdi görüyorsunuz ki ich habe gehört burada şurada zamir olunca değişiyor. Nasıl? Manası değişiyor. Çünkü ben sana aitim derseniz, o yüzden burada bir zamir eksik. İşte hangi zamir? Tabii ki sana. Also neydi bu? Ich habe ne gelecekti buraya? Dir. Also neymiş? Dich olursa, dich olursa ben seni duydum. Dir olursa ben sana aittim. Zamirin Almanca'da ne kadar önemli olduğunu cümleyi anlamak için anladınız şimdi. Şimdiki zamanda Präsens. Ich höre, ben duyuyorum. Sana dikkat, seni pardon, şurada seni olmalı. Seni dikkatle dinliyorum veya einfach seni dinliyorum diyelim. Dikkat önemli değil çok. Ich höre, buraya ne gelecek? Dir. So. Peki seni duyuyorum diyorsanız ich höre ne gelecek buraya? Dich. Allah Allah, fark ettiniz değil mi siz de benim fark ettiğimi? Yok artık. Baksanıza. Ya bakın burada seni dinliyorum. Burada da seni, burada da seni ama Almanca'da seni değil bu. Bakın. Dir ve dich. Gördünüz değil mi? Siz de benim gibi şaşırdınız mı? Ben çok şaşırdım çünkü. Çünkü burada dir de sanaydı.
İşte böyle şaşırdım ben. Sizi bilmiyorum ama ben kendim şaşırdım yani. Perfekt'e bakarsak eğer ki aynı cümlelerde ich habe gehört. Duydum. Ben duydum. Şurada gene seni diyelim. Seni dinledim. Ich habe dir zugehört ve seni duydum. Ich habe dich gehört. Ha siz dersiniz ki e, burada sana vardı. Sen sonradan düzelttin, seni yaptın. İyi de Türkçe'de sana dinledim olmuyor ki. Ya benim bildiğim yani olmuyor. Onun için benim bildiğim seni dinledim olacak yani. Devam edelim. Ait olmak. Die Tasche, aha, çanta bana ait. Die Tasche gehört mir. Ben hiç kimseye ait değilim diyeceksiniz. Ich, çünkü ich höre, ich höre Präsens. Ben duyuyorum. Ben duyuyorum. Peki ich gehöre, bu öyle bir kelime ki, şimdi buraya öyle bir kelime gelecek ki iki bin tane kelime hazinesi olanlar bunu bilmezse olmaz. Çünkü bunu niemandem. Ich gehöre niemandem. Bunun bilinmesi gereken bir şey. Çünkü neden? Çünkü biz bunu öğrenmiştik önceki derslerde, hatırlarsınız. Niemand hiç kimseydi. Ya ben öyle hatırlıyorum yani. Önceki derslerde öğretmiştim. Niemals'tı değil mi benim size öğrettiğim? Şimdi hatırladım. Niemals hiçbir şey. Tamam, doğru doğru. Okey. Niemandem'i önceki derste kırk beş, kırk sekizinci derste öğretmiştim. Niemals'ı da önceki derslerde öğretmiştim. Niemals hiçbir şey. Niemand, durun durun durun. Yazıyorum hemen. Hiçbir şey. Benim e, tastaturda Türkçe e, karakter yok. O yüzden hiç derken burada gördüğünüz gibi bende yok Türkçe karakter. Niemals hiçbir şey. Niemand, niemand ise hiç kimse. Okey. Ve niemandem, burada dem var ya, işte bu, bu datif olduğu için.
O yüzden M harfi ekleniyor şunun arkasına. Aslında bu böyle. Hiç kimse, hiçbir şey ve hiç kimse. Şimdi bildiniz artık. Öğrendiniz. Du gehörst, sen bana aitsin. Baksanıza şu yukarıda niemandem diyoruz ya, hani burada Türkçe'de olumsuz ya, hani olumsuz yapmak adına. Ama bunu bildiyseniz yorumlarda yazarsınız, sizi tebrik ederim o zaman. Ya içimden tebrik ediyorum. Yorumlara, yorum, yorumlara cevap vermeye çok vaktim olmadığı için içimden ben görüyorum, okuyorum. İçimden ben size yorum veriyorum zaten. Yazmıyorum ama içimden düşünüyorum. Du gehörst, sen bana aitsin. Du gehörst mir. Okey. Devam ediyoruz. Die Tasche, çanta bana aitti. Ha, bunun geçmiş zamanını yapıyoruz. Perfekt. Die Tasche ne gelecek buraya? Hadi bilin bakalım. Niye biliyor musunuz? Böyle soruyorum size. Haben fiilini kullanmanız gerekiyor. Burada Perfekt'i kullanmak için veya sein fiilini kullanmanız gerekiyor. Perfekt'i yapmak için Almanca'da. Aslında şimdi burada ne geliyor? Bilin bakalım. Die Tasche hat, hat mir gehört. Hiç kimseye ait olmadım. Ich, burada ne geliyor? Habe niemandem gehört. Du burada, du burada ne gelecek şimdi? Hast mir gehört. Okey, devam edelim. Bu ne kadar gidecek? Ders ne kadar uzun diye bakıyorum. Oo, bayağı var. Biraz hızlandırayım değil mi? Sizin de canınız sıkıldı iyice. Ders dinleye dinleye. Seni duyuyorum. Ich höre dich. Sana aitim. Ich gehöre dir. Devam edelim. Seni duydum. Ha, bunlar tekrar artık görüyorsunuz değil mi? Öğrendiniz. Şimdi tekrar ediyorsunuz. Ich habe seni duydum. Dich gehört. Sana ait idim. Ich habe dir gehört. So, çanta bana ait. Die Tasche gehört mir. Çanta ona ait. Susi yazdım ya hani burada. Aslında şöyle yapmam lazım. Çünkü niye? Bayan. Mesela Susi'ye ait, ona ait. Susi bayan, ihr. Burada da çanta Ali'ninmiş. Şöyle yapalım. Buraya ne gelecek? Ona ait derken ihm. Sie hört, o beni duyuyor. Sie hört mich. O onu duyuyor. Dişil. Onu derken yani bir bayandan bahsediyoruz burada. Sie hört sie. Burada da onu derken bir erkek. Sie hört ihn.
Böyle. Devam. Aa, aa, bu son üç cümleye geldik. Die Tasche, die değil. Burada benim diyor ya. Ne gelecek buraya? Meine Tasche ist rot. Kırmızı. Onun çantası yeşil. Dişil olması lazım. Buraya gelmesi lazım. Ihre Tasche. Buraya çanta erkeğin, erkeğin çantası mavi. Seine Tasche ist blau. Yorumlarda yazabilirsiniz. Nasıl gitti bu ders? Bildiniz mi, bilemediniz mi? Bilemediyseniz tavsiye ediyorum. kırk sekiz, kırk dokuz hatta ellinci bölümü de yorumlarda geri bildirim bekliyorum açıkçası. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.